Sevgili canlar merhabalar. Değerli canlar, bugün Allah'ın izniyle sizinle paylaşacağımız sağlıklı yaşam konusu tiroidin şifası olabilecek kadar etkili bir kürü sizlerle paylaşacağız. Değerli canlar, on on beş adet cevizin iç perdesi. Hani cevizi kırdığınızda ince bir zar var, ince bir perde var. İşte o on on beş adet cevizin bu iç perdesini güzel bir şekilde soyuyorsunuz. bir litre suda bir hafta boyunca güneş görmeyen bir yerde bekletiyorsunuz. Bir haftası dolduktan sonra onu sabah ve akşam birer su bardağı aç karnına içiyorsunuz. Aynı zamanda ceviz yağını da boğazınızda nodül olan bölgeye sabah ve akşam masaj ile yedirdiğinizde Allah'ın izniyle bu küre bir buçuk iki ay devam ederseniz tiroid nodülleriniz dengeye girer ve çok harika sonuç alırsınız. Değerli canlar, videoyu yararlı bulduysanız paylaşarak ihtiyacı olan insanlara ulaşmasına vesile olun. Beğenide bulunmayı unutmayın. Hoşça kalın.